Kıymetli arkadaşlar, meclis üyemiz Hatice Göktepe hanımefendinin Perşembe gününe kadar bir mazereti var. Onu mazeretli sayıyoruz. Önergesi olan arkadaşlarımız önergelerini sunabilirler. Ee, yine hatırlarsanız daha önceki meclis toplantılarımızda da bazı daire başkanlıklarına havale edilmesi gereken konular vardı. Yani zaman kaybına neden olmama açısından konuları okutmadan daire başkanlıklarına havale etmiştik.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Atatürk Barajı doğallık hacmi bakımından dünyanın en büyük altıncı barajı durumundadır. Hidroelektrik santrali de dünyada halen yapımı sürenler arasında üçüncü inşa edilmiş olanlar arasında beşinci en büyük santraldir. Aynı zamanda Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük barajıdır. Coğrafi olarak dünyanın en büyük altıncı barajına sahip olmamıza rağmen su fiyatlarındaki fahiş artış birçok ailenin bütçesini aşmaktadır. Fahiş su fiyatı politikasıyla Şanlıurfa halkını ihtiyaç doğrultusu altında yetersiz su tüketmeye teşvik etmek birçok olumsuzlukları barındırır. Şanlıurfa sıcak hava şartlarından dolayı Şanlıurfa halkı diğer illere göre öz bakım ihtiyaçları iki katıdır. Bu da gösteriyor ki diğer illere göre daha fazla su tüketmek zorunda kalıyorlar. Ne yazık ki ŞOSKİ'nin fahiş su fiyatları doğrultusunda birçok Şanlıurfa halkını öz bakım yetersizliğinden dolayı hastalığa teşvik etmektedir. En çok banyo ve tuvaletlerde su kullanımı yapılmaktadır. Su tasarrufu için su tüketiminden tasarruf sağlanmakta ziyade su tüketimi en az seviyeye kullanılmaktadır. Şanlıurfa halkının maddi manevi varlığını geliştirmesinin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşamasının engellemesini Anayasanın on yedi ve elli altıncı maddelerine aykırıdır. Yine tarifede kademeli fiyat tarifesi benimsenmiştir. Kademeli tarife sosyal devlet ilkesine aykırı olduğu gibi eşitlik ve ölçülük ilkelerine, ilkelerine de aykırıdır. Bir tane su aboneliği bulunan konutta çeşitli nedenlerle çekirdek ailelerden fazla kişi yaşaması mümkündür. Aile çok çocuklu olabileceği gibi birden fazla ailenin aynı evi paylaşması veya aile bağı olmayan kimselerin aynı çatı altında yaşaması da mümkündür. ŞOSKİ'nin kademeli tarifesi nedeniyle her halükarda yirmi metreküpten fazla su tüketecek, sosyal açıdan en fazla gözetilmesi gereken maddi durumu yetersiz kalabalık aileler ile aynı evi paylaşan öğrenci, işçi gibi gruplar en pahalı tarifeden ücretlendirilecektir. Kademeli tarifeyle güdülen amaç su tüketimini azaltmaktadır. Bu amaca ulaşmak için getirilen sınırlama su tüketim hakkının kısıtla, su tüketim hakkının kısıtlamaktadır.
Yine kişilerin aynı suyu tek konutta fazla insanla yaşadığı ve veya çeşitli sebeplerle sağlık, çiçek sulama fazla tükettiği için farklı bir su tarifesine tabi tutulması eşitlik ilkesine aykırıdır. İdarenin yapması gereken su tüketimini kısmak, kısmak değil, su kaynaklarının çoğaltılması, su ücretlerinin düşürülmesi yoluyla su tüketiminin en üst seviyeye çıkartılmasıdır. Su yaşamdır, su sağlıktır. Yasa gereği su bedeli maliyet bazlı olarak belirleneceğine göre her bir metreküp su bedelinin eşit olması gerekmektedir. Bu bakımdan maliyeti eşit olanın satış bedelinin de eşit olması gerekmektedir. Su, su bedelinin tüketim miktarına göre kademelendirilmesi eşit maliyetli bir maldan daha fazla ücret alınması sonucunu doğurmaktadır. Bu da kabul edebileceğimiz bir husus değildir. Dünyanın en büyük altı barajına sahip olmamıza rağmen çevre illerde kıyaslandığında ortaya böyle bir tablo çıkıyor. Açıkladığımız gerekçelerle şehirler arası su birim fiyatları farklılık göstermekte ve aynı zamanda bazı diğer illerin de ilçe bedellerde ekstra su birim fiyatlarında indirim görülmektedir. Bu kapsamda su tarifesinde yapılacak indirim bir yıl T F ve TÜFE, TÜFE'ye tabi olmaksızın kalıcı bir indirim olması, ilçelerin sosyal, sosyoekonomik geliştirmeklerine göre ekstra indirim uygulanması ve halkın en temel ihtiyacı olan su hakkının kısıtlanmaması için halkın suya ulaşımının kolaylaştırılarak su birim fiyatının yüzde otuz beşlik bir indirim kabul edilmesini ve bu kararın derhal uygulanmasını talep ederiz. sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört. Vedat Aydın Deniz, Fatma Kaplan Yaşar, Sibel Akaltun, Özlem Eylem Yazar, Hakan Arıcı, Servet Bilci, Mahmut Ak- Akcan, Mehmet Karayılan, Halil Ünder, Ünder, Mustafa Toygun, Galip Öztürk, Ayten Kaya, Şervan Yapak, Serhan Paydaş, Zahra Mutlu, Halit Bayındır, Dilan Doğan, Seracettin Olgun, Lamik Sarıkaya.
Arkadaşlar, daha önce belediye başkanımız da açıklamıştı. Yani ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüz maalesef E, şu an halen zarar eden bir kurum, bir genel müdürlük halinde. Yani su, su işlerinden hakikaten zarar söz konusu. Yani bu anlamda bir indirim ekstra bir maliyet olacak. Şöyle, e, her ay belediyenin bütçesinden ŞUSİ'nin ödemeleri için e, para aktarımı söz konusu. Aslında makul, ideal bir e, talep, bizce de uygun bir talep ama kurumun bugüne kadar birikmiş olan borçları, e, borçların büyük çoğunluğunun da e, Dicle Elektriğe olması, özellikle e, bayram arefesinde Dicle Elektriğin bu alacaklarından dolayı e, içme suyuna elektriği kesme gibi bir durumla başa baş kalmamızdan dolayı yani böyle bir tasarruf bu aşamada maalesef kurumumuzu daha da zor bir duruma koyacaktır. Yani bu hassasiyet emin olun e, şu anki belediye yönetiminin tamamı için söz konusu. Ben teşekkür ediyorum. ŞUSİ Genel Müdürlüğümüze havale ediyorum.